Merhabalar, Finans ve Borsa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda bedelli ve bedelsiz sermaye arttırımını veya bedelli veya bedelsiz bölünmeyi hangisiyle söylemek istersek e, anlatımını, açıklamasını yapacağız. Öncelikle uyarımızı yapalım. Videomuzda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi, al, sat veya tut tavsiyesi niteliğinde değildir. Aynı zamanda bizlere destek olmak için videomuzu beğenip abone olursanız çok teşekkür ederim. Haydi videoya başlayalım. Bu videoda temel olarak üç kısımdan ilerleyeceğiz. Birinci kısmımız sermaye arttırımı mantığı nedir? Teorik olarak nedir? Bunu açıklayacağız. İkincisi biz ne yapmalıyız? Bizi ne kadar ilgilendiriyor? Yapmamız gereken şeyler nelerdir? Bunu inceleyeceğiz. Üçüncüsü ise biz bu işlerden nasıl kar edebiliriz? Nasıl avantajlı çıkarız? Bunu konuşacağız. Önce bir kavram karmaşasını ekarte etmek için şunu söyleyelim. Bedelli bedelsiz bölünme, bedelli bedelsiz sermaye arttırımı olarak geçiyor bu. Hangisi doğru olan, hangisidir bu? Şöyle açıklayalım. Aslında ikisi de doğrudur. Şirketler bedelli ve bedelsiz bölünmeye giderler. Bu bölünme sonucunda da sermaye arttırımları yaşadıkları için, yani bu bölünmelerin sonucunda sermayeler, sermayeleri arttığı için aslında hem bölünme hem de sermaye arttırımı yapmış oluyorlar. Yani ikisi de kavram olarak doğrudur. Şimdi bedelsiz sermaye arttırımını anlatmaya başlayalım. Ben burada rastgele bir hisse seçtim. Örneğin Enka hissesi diyelim. Elimizde Enka hissesi var. Enka hissesi aldık. Ne kadar? Toplam paramız ne kadar? bin T L. bin T L'lik Enka hissesi aldık. Hissenin bir adet fiyatı ne kadar? on T L. Biz bin T L ile ne kadar Enka hissesi alabiliriz? yüz adet. Yani on T L fiyattan yüz adet Enka hissemiz var bizim şu anda. Peki başlayalım. Bir açıklama geldi. Enka yüzde yüz, yüzde yüz bedelsiz sermaye açıklayacakmış. Bedelsiz. yüzde yüz bedelsiz sermaye açıklayacak. Ne demek bu? Şu demek oluyor. Öncelikle e, bedelsiz olduğu için bizim, yani elinde hissesi bulunanların yapması gereken bir şey yok. Bunu bilelim. Bedelsiz de yapabileceğimiz bir şey yok. Sadece iki tane senaryomuz var. İstersek bedelsiz sermaye artırımı gerçekleşmeden önce hisseleri satıp çıkarız. İstersek de bedelsiz sermaye artırımı gerçekleştirdikten sonra duruma bakıp ona göre pozisyonumuzu koruruz. Şimdi bunun hangisinin daha mantıklı olduğunu ben konuyu anlattıktan sonra siz kendiniz bulabileceksiniz. yüzde yüz bir bedelsiz arttırımımız var. Yani ne olacak? Şimdi bizim elimizde neydi? on T L fiyattan yüz adet hissemiz vardı. yüzde yüz arttırımda bizim elimizde yüz adet hissemiz yüzde yüz artarak hop iki yüz adet oluyor. Artık bizim iki yüz adet Enka hissemiz var. Peki bir fiyat, bir tanesinin fiyatı on T L'ydi. iki yüz hissemiz var. iki bin liramız oldu. E bin lirayla girmiştik. Bu kadar kolay bir para kazanımı olmayacağı için ne oluyor? Hisse fiyatı da yarıya düşüyor. Yani artık bir hisse beş T L olmuş oluyor. Artık bir hisse beş T L olmuş oluyor. Peki ne oldu? Aslında değişen bir şey olmadı. Bizim elimizde yüz liramız vardı. Biz yüz liramızı verdik. Karşılığında iki ellilik aldık. Peki yüzde yüz değil de yüzde yüz değil de yüzde beş yüz bir sermaye artırımı olsa ne olacaktı? Çok basit. yüz hissemiz yerine bizim beş yüz hissemiz olacaktı. Bu fiyat da on T L yerine iki T L olacaktı. Yani biz yüzlük, bu sefer de biz yüz T L verip beş tane yirmilik almış olacaktık aslında. Değişen bir şey olmamış olacaktı. Çünkü bir şey değişmiş olsa çok kolay bir para kazanımı olur ve böyle bir şey mümkün değil. Anladığımız özetle bu. Şimdi iki yoldan hangisini seçmemiz gerektiğini size soralım. Piyasanın algısı şu yönde oluyor genel. Sermaye, bedelsiz sermaye artırımı olduğu zaman piyasa bunu olumlu olarak yorumluyor ve birkaç gün tavan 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 gidiyor hisse. Sürü psikolojisi diyebiliriz. Psikolojik yönelme bu yönde diyebiliriz. Birinci nedenimiz sermaye, bedelsiz sermaye arttırımının bedelliye göre daha iyi olmasının nedeni psikolojik algı olarak bu. İkincisi, bedelli sermaye artırımında bir uğraş gerekiyor. İnsanların girip bedelli sermaye artırımına katılması veya rüçhan haklarını satmaları gerekiyor. Bunun ne olduğunu önümüzdeki videolarda tekrar açıklayacağız. Uğraşması, ekstra emek vermesi, e, hesaplamalar yapması gerektiği için bedelli sermaye artırımına insanlar biraz daha soğuk duruyor. Bir üçüncü nedense bedelsiz sermaye artırımı neden iyidir? Bedelsiz sermaye artırımı neden iyi? Çünkü bir hissenin bin lira olduğunu düşünelim. Bir kağıdının, bir lotunun bin lira, on bin lira olduğunu düşünelim. Bir de on lira olduğunu düşünelim. Hangisinin alınabilitesi daha yüksek? on T L'liğin. O yüzden daha fazla işin içine insan gire, daha fazla yatırımcı girebiliyor. Bir. İkincisi de düşük e, fiyatlı hisseler her zaman özellikle de bizim toplumumuzda, Türk borsalarında çok çok daha yüksek rağbet görüyor. beş yüz liralık bir hisse alacağına beş liralık bir hisse almayı yatırımcı daha çok ta-, e, tercih ettiği için burada bedelsiz sermaye arttırımı sonrasında fiyatlar yükselmeye doğru gitmiş oluyor. Bu yüzden şimdi sorumuzun cevabına geçtiğimizde bizim iki yolumuz vardı. Birincisi bedelsiz sermaye artırımı gelmeden önce hisseden çıkmak. İkincisi bedelsiz sermaye artırımından sonra pozisyon almak. Bedelsiz sermaye artırımından önce çıkmak bu, e, algılar gereğince yanlış oluyor. Bedelsiz sermaye artırımından sonra mutlaka, çünkü hisse kesin olmamakla birlikte çoğu zaman yukarı yönlü hareket ediyor. Sermaye artırıldığı için de bu sermaye olumlu yönlerde üretim için kullanıldığında ayrıca şirkete de iyi gelmiş oluyor. Bedelsiz sermaye artırımı özetle bu şekildedir. Paramız değişmez. Elimizdeki hisse adedi artarken hissenin fiyatı düşer. Yani biz yine aynı noktada kalırız. Bir tane yüz lira verip beş tane yirmi lira alırız. Bir tane yüz lira verip iki tane elli T L alırız. Hisse sayımız artar fakat fiyatımız düşer. Bedelsiz sermaye artırımı özetle bu şekildedir.
Bu yüzden ilkteki sor-, ilk sorularımızın cevabını aldık. Nasıl kar edebiliriz? Bedelsiz sermaye artırımı yapabilecek hisseleri bularak, bedelsiz sermaye artırımı yönünde, e, olumlu gözüken hisselere girerek aslında bu durumu avantajımıza çevirebiliriz. Bu durumdan kar edebiliriz. Peki bedelsiz sermaye artırımı yapabilecek hisseleri nasıl bulacağız? Kanalımıza abone olup zili butonunu açarsanız bu videolar ileriki, e, zamanlarda gelecektir. Nasıl kolay bir şekilde bedelsiz sermaye artırımı yapacak hisseleri bulabiliriz? Bunların açıklamalarını yapacağız. Şimdi gelin bedelli sermaye artırımına geçelim. Evet, gelelim bedelli sermaye artırımı kısmına. Şimdi yine bedelli sermaye artırımını anlatıyoruz. Enka hissesi elimizde. bin T L toplam bütçemiz var. Bir hissemiz yine on T L. Yine elimizde yüz adet hissemiz var. Şirket geliyor diyor ki biz yüzde yüz bedelli açıklayacağız. Bedelli. yüzde yüz bedelli açıklaması yapacağız. Tamam, yüzde yüz bedelli sermaye artırımı yapacağız. Burada yine iki senaryo var. Birinci senaryo bedelli sermaye artırımına katılmaktır. Bedelli sermaye artırımına katılmak şu: cebinizden ekstra para vererek yeni hisse satın almaktır. Bedelli sermaye artırımına katılmak. Ama bu hisseleri olduğu fiyattan çok daha ucuz bir fiyata almaktır. İçeriğini birazdan açıklayacağım. Bir diğeri de bedelli sermaye artırımına katılmayıp bedelli sermaye artırımına katılma hakkınızı satmaktır. Şimdi yine bunların ikisinin de, e, sonunda anlamış olacaksınız. Başlayalım. Bizim yüz adet hissemiz vardı. Bir hisse on T L idi. yüz adet hissemiz var. Şimdi bedelli sermaye artırımında şirket yani Enka, bu Enka size diyor ki siz bizim zaten yüz adet hissemiz olduğunuz için bizim ortağımızsınız. Ortak olduğunuz için öncelikle rüçhan yani bedelli sermayeye katılma hakkını ilk olarak size veriyoruz. Tamam, bize veriyorsunuz. Peki biz ne yapacağız şimdi diyor. Sizin yüz adet hisseniz vardı diyor. Siz yüz adet hisse için bize yüz T L ödeyeceksiniz. Bakın yüz adet hisseniz vardı. Bir hisse başına bir T L ödeyeceksiniz diyor. Bir hisse için bir T L ödeyeceksiniz diyor. yüz hisseniz varsa yüz T L ödeyeceksiniz. Biz de size yüz hisseniz için yüz, yüz T L ödediğiniz için yüz hisse daha vereceğiz diyor. Yani hemen hızlıca özetleyelim. Biz yüz T L ödedik. Ne oldu? Bizim iki yüz hissemiz olmuş oldu. Aslında on liralık olan Enka hissesini bir T L'den almış olduk. Yani bizim yüz hissemiz vardı. bin T L ödemiştik. bin T L karşılığında yüz hisse almıştık. yüz T L daha ödedik. Yani bin yüz T L'ye bin yüz T L bakın nasıl çözüldü. Bu sefer iki yüz hissemiz oldu ama bin yüz T L oldu. Peki ne olur bin yüzü iki yüze bölersek? Tabii ki beş buçuk T L eder. Bu sefer ne oluyor? Bir hisse on T L değil de beş nokta beş T L olmuş oluyor.
Şimdi buna neden daha bedelsiz sermaye artırımı kadar önem vermiyor e, yatırımcılar, halk? Şu yüzden, birincisi burada böyle bir uğraş var. Sizin öncelikle bedelli sermaye artırımına katılabilmeniz için yüz adet hisseniz için yüz T L'ydi ya. yüz T L'ydi ya. Bu yüz T L'yi sizin bankanızda bulundurmanız lazım. Tabii eğer ki sizin beş bin hisseniz varsa beş bin T L'nizi bankanızda bulundurmanız gerekiyor. Eğer siz bunu bankanızda bulundurmazsanız ve rüçhan hakkınızda, yani ilk öncelik sizdeydi ya bedelsiz, bedelli sermaye artırımına katılmadaki öncelik. Bu hakkınızı da satmazsanız siz yine bin T L vermiş, yüz adet hisse almış bir hisseniz on T L'den almış oluyorsunuz. Fakat bedelli sermaye artırım sonrası hisse beş buçuk T L'ye düşüyor. Fakat siz ondan almıştınız. Hem bedelliye katılmadınız hem rüçhan hakkını satmadınız. Çok büyük ciddi zarar etmiş oluyorsunuz. Bu yüzden bankanızda bu parayı bulundurmanız gerekiyor. Bu da bir uğraş olduğu için insanlar bundan uzak durmuş oluyor. Bu birinci nedeni. İkinci nedeni, eğer rüçhan hakkını satması gerekiyorsa rüçhan pazarlarında hakkını satması gerekiyor. Bedelliye katılmak istemiyor veya parası olmuyor veya tercih etmiyor olabilir. Bu yüzden rüçhan hakkını satması gerekiyor. Fakat eğer e, rüçhan hakkının tarihini kaçırırsa, borsa, rüçhan pazarlarına girmeyi unutursa gibi yine bu işi yapmazsa yine zarar etmiş oluyor. Bu da bir diğer e, soğumanın nedeni. Üçüncü neden de bedelli sermaye artırımını bazı şirketler sürekli hale getiriyorlar. Sürekli olarak bedelli sermaye artırımı yapıp halktan ekstra para alıp tekrar bu aldıkları parayı olumlu sermayelere, olumlu yatırımlara, olumlu gidişata kullanmıyorlar. Bu da yatırımcıyı açıkçası korkutuyor ve benden aldığı bedelli sermaye sonucundaki parayla acaba olumlu bir iş yapabilecek mi, yapamayacak mı deyip ön yargılı oluyor. Bu yüzden de bedelli sermaye artırımı sonrası genellikle şirketler e, düşüşe geçmeye başlarlar. Tabii son zamanlarda bu biraz daha azaldı. Şimdi bir de hızlıca rüçhan hakkından bahsedelim. Rüçhan hakkımız da şuydu. Biz şirketin şu anki ortağı olduğumuz için, şu an bende Enka hissesi olduğu için ilk önce bana soruyor. Satın almak ister misin? Bedelliye katılmak ister misin? bir lira vermek ister misin bir hisse için diye. Ben evet dersem katılıyorum, rüçhan hakkımı kullanmış olurum. Yok ben hayır dersem eğer de şu oluyor. Sen rüçhan hakkını satabilirsin diyorlar. Peki nasıl satabilirim? Şimdi bu örnek üzerinden devam edeceğiz. Benim hissem ikinci durumda kaç paraya geliyordu? beş buçuk liraya. Peki bu adam bunu alabilmek için rüçhan hakkını sattığım adam kaç T L ödüyordu? Bakın bir T L. Ben beş buçuktan biri çıkartırsam ben rüçhan hakkını dört buçuk T L'ye satabiliyorum. Ki aynı şeye gelsin. Üzerine bir T L'sini eklediği zaman adam aynı paradan alsın. Yani bu işte bir e, tüyo ve numarayla ekstra para kazanma yoktur. Sadece zarar etmemizi önleriz. Ve daha fazla kar edip daha fazla nasıl e, avantajımıza bu durumu çevireceğiz diye videonun başına söylediğimizi söylüyorum. Şirketi iyi tanıyacağız. İyi bir inceleme, iyi bir temel analiz bilgimiz olacak. Eğitimlerimizi alacağız. Bunun için kanalımızı takip edip bize abone olabilirsiniz. İyi bir bilgimiz olduğu sürece Şirketi tanıdığımız sürece aldığı bu bedelli parayla nereye yatırım yapacak, işi mi büyütecek, hangi olumlu faaliyetlerde kullanacak, bunu bilirsek eğer bedelli artış çok güzeldir. Örnekleri de vardır. Bedelli sermaye artırımı yaptıktan sonra şirket birkaç sene içerisinde beşe ona katlamıştır. Çünkü aldığı parayı olumlu yönde kullanmıştır. Bizim bedelsiz sermaye arttırımında yapacağımız şey bedelsiz sonrasında genelde hisse artışa geçeceği için çıkmamak ve bedelsizi beklemek. Bedelli sermaye artırımında eğer şirkete güvenmiyorsak rüçhan hakkımızı satıp çıkış yapabilmek. Eğer şirketi araştırdıysak, güvendiysek, bildiğimiz iyi bir şirketse ve yönetimine aynı zamanda yapacağı faaliyetlere güveniyorsak bedelli sermaye artırımına katılıp elimizdeki hisse sayısını arttırmak ve şirketin olumlu faaliyetler yapmasını beklemektir. Bedelli, bedelsiz sermaye artırımları veya bölünmeler ve aynı zamanda rüchan hakkının ne demek olduğunu artık öğrendiniz. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Yorumlarda bana sorabilirsiniz. Hepsini açıklayacağım. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğeni yaparsanız ve değerli yorumlarınızı bizlerle paylaşırsanız çok teşekkür ederiz. Kanalımızda çok güzel içeriklerle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizleri takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.